Çocuklarda görülen her göğüs ağrısının nedeni kalp hastalığı mıdır? Yetişkinlerde göğüs ağrısı denince çoğunlukla kalp hastalıkları akla gelse de neyse ki çocuklarda göğüs ağrısı çoğu zaman kalp kaynaklı olmaz. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki çocuklarda göğüs ağrılarının ancak yüzde onu kalp hastalığını işaret eder. yüzde doksanında herhangi bir ciddi bir hastalığı veya ciddi bir probleme işaret etmez. Peki hangi göğüs ağrılarında kalp hastalığından şüphelenmek gerekir? Çocukta göğüs ağrısına aşırı terleme, erken yorulma, çarpıntı, fenalaşma hissi, solukluk, morarma gibi bulgular eşlik ediyorsa bu bizim için oldukça önemlidir. Bunun yanında ailede kırk yaş altında ani kalp hastalığı ölüm öyküsü varsa bu tip göğüs ağrılarının da mutlaka araştırılması gerekir. Çocukta göğüs ağrısıyla birlikte üfürüm varsa ve göğüs ağrısı egzersizle birlikte geliyorsa bunlar kalp hastalığı açısından oldukça uyarıcı bulgulardır.